Günaydın arkadaşlar. Bugün size Einhell'in kırk beş derece ve yatay ve çapraz kesebilecek şekilde olan bir gönye kesme makinesini tanıtayım dedim. Ürün bin altı yüz watt, ee, daire çapı iki yüz on, e, diş sayısı otuz diş. Kendi üzerinde gelen şeyleri bu. Burada bir tane e, malzemeyi sıkıştıracak e, mengene. Dediğim gibi hem kırk beş hem de burada ar-, arkadan çapraz, yani şu şekilde de kesim yapabilen bir ürünü. Şimdi bir parça ben kırk beş kestim. Bir parça daha keseceğim. Ürünü o şekilde size kırk beşini bir göstermek istiyorum. kırk beş kesebilmemiz için hemen buraya kırk beşe getiriyoruz. Evet, durduralım tekrar videoyu. Yetişmeyecek çünkü. Bu şekilde kırk beşimizi kesmiş olduk.